Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte
Yani merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kuzenimle birlikte Lost in Play oynayacağız.
arkada
Evet arkadaşlar, Doritos
o yüzden bozuntular olabilir oyunda. Bu oyun online kaydı var mı?
Bu oyun online oyunu yok ya.
Tabii ki internet yok ama
Hı. Çünkü bizde elektrik var.
arkadaşımda var online.
Evet.
Bu oyun korkutucu oyunu.
Yok ya, o kadar da korkunç değil ama bazı bölümler çok korkunç. Bu oyunu bugün sizlerle birlikte bitirmeye çalışacağız.
Canavar var mı?
Var. Eğer olmazsa bu ne lan? Adam Arabistanca konuşuyor. Adam Arabistanca konuşuyor da.
Palopitica? Slano Gabo.
Ben de bunu tabletten de izleyeceğim. Arkadaşlar bu oyunu bitiremezsek part oha ne oldu lan? Aa. Be. Daha baksana. Adam buraya orada bardak var. Buradan buraya zıplayacağız herhalde, değil mi?
Hayır.
Şu olan. Adamlar uçuyor ama.
Tamam geliyorum.
Oğlum orada inmek yerine adam buradan indi.
Şöyle bir sus ya.
Aynen gibi bir sus ya.
Yüzün kardeşi de. Boş boş konuşuyor.
Benim kardeşim. Bakın arkadaşlar. Bu bulmacayı ben çok kolay ya. Bakın şimdi. Ortaya tıklıyorum oldu. Sev bakalım. Sevecek herhalde.
Var. Var.
E ne yapacaksın kardeş? Canavar çıktı. E ne yapacaksın? Ne boş boş bakıyorsun lan? Abi buna gitsene. Gitmeyeceğim ben. Niye gitmiyorsun lan şerefsiz?
Ama
O adam böyle bomboş duruyor.
bu canavarlardan birisi
Heh. Daha şimdi ev canavarlardan birisi.
korkuyorsun. Ondan sonra alttan gelip seni yiyecek değil mi? Kaçar seni.
Ben bu oyunu bilmem ki.
Neymiş lan? Değil mi?
Kaçukachi kulu kulu.
Anahtar. Adam Arabistanca konuşuyor.
Ben Rusça.
Rusça mı? Niye böyle konuşuyor?
Değil mi?
Abi yok şu bana konuşuyor koyma.
Ne Değil mi?
Ne diyor?
Anahtar gerekiyor, anladın mı bunu?
<laughs> Lost in play. Anladık mı abicim? Aha!
Arap pazarı
<laughs> Arı pazarından çıkan arılar geldi. Ne oldu abi?
Zaten 3 tane badem var.
Aa.
Niye 4 tane almış?
Ha.
Ben bunun elinde var ya tamam anahtar.
Bu arının ağzı nerede? O ne? Senin elindeki ne amına? O zaman senin elindeki ne?
Ana verecek anahtarı bize ver.
Adamın şapkasından çıkıyor. Anahtarı ver lan. Ah. Ver lan. Ah. Geliyor.
Videodayız, haberin var mı?
Evet.
E niye arkadaşlar verdiğimiz gibi gidiyorsun?
<laughs>
Kaçukachi kulu kulu.
Ya anahtarı bulduk ya. <laughs> Al. Al yap.
Anahtardan bulduğumuz çakmaydı değil mi?
He. Oh shit man. Bunu yapmak biraz zor olacak.
Elimizi gidiyorlar. Nerede?
Ya böyle değil ya. Oldu. Kolaydı ya.
Kolaydı. Aga be.
Mükemmel. Ver lan. Ha. Oğlum adam oraya gitmek yerine geriye gidiyor. Bu ne lan?
Sen bak.
Al size su. Adamlar yemekte su içiyor.
Kachukanaluk.
Şişmanlayacaksınız bu kurbağa gibi.
Kurban olamıyorum kanka.
Bu adam Arabistan'da. <laughs> Abi sen içmeyeceksin. Ha, o 4 tane yoktu ki. Hı? Annem ne? Ne oldu? Oh shit. Oh shit. Uyuyorlarmış.
Uyuyormuş aslında. Bu kadar mı yani?
Yok.
Uyansana. Adam kendisini döner yapmış. Al Cemal. Cemal da bu çocuk uyansın. Çocuk niye şöyle yaptı? Çocuğun ayağı 35 bin numara. <laughs> Şimdi bunu alak. Onu uyandırak. Bu uyandırmadı bir şerefsiz.
Apukacha tik tak pakan.
Oh shit man. Lan abi orada. Al çık onu al. Lan. Adam 10 milyon açtı. Lan.
Adamın ayağını kesti.
O ne lan? Oh shit man. Hadi. Onu al, onu al. Onu al. Işığı al da aç onu. Oha da aldı ha. Adam kendisini şöyle.
Niye ayağına çivi takmıyor?
Hazır mısın?
Niye ayağına çivi takmıyor?
Diyor. O yaratık neymiş? What the hell? Adam götünü yalıyor. Adam götünü yalıyor mu? Kedi.
Ayağına böyle bir tane çivi takacaksın.
O ne?
Rahatlayacaksın.
Robot. O ne? Alev yapıyor. Abi çık elinden. Oğlum bu yakıcıysa bu ne için bir oyuncak?
Galiba
Apukacha tik tak pakan.
Oh shit man. Bu dolaba bakalım bir. Vay dolaba bak. Ben zaten bunun bazı bölümlerini biliyorum. Ben izlemiştim, o yüzden böyle davranıyorum. Kapat. Wow. Ve adamın karaciğeri gitti. Tek kalbi oydu.
Buradan ben
Şimdi saati yapacak.
Apukacha tik tak pakan.
Ne paylaşsam?
Hayır ya.
Aa, bir dakika ben. Alayım ya. <laughs> Arkadaşlar 2 dakika bekler misiniz? Fanta getireyim mi? Ben fanta getireyim.
Fanta!
Sen tatlı istiyor musun?
İstiyorum.
Ama abi ben istiyorum.
Büyük olan benim olsun.
Bir tane bölümü geçtim bu arada. Bir tane bölümü geçtim.
Ne geçiyorsun lan? Ha?
Oğlum ben oturayım ya. Videoyu ben çekeceğim ya. Arkadaşlar ben yok.
Tamam. Neyse. Tamam hadi. Bu pil böyle değil. Böyle takacaksın.
Hayır anlamıştım ama nasıl çevireceğimi bilmiyorum. Ne yapacağım? Bunları bir araya mı geçireceğim? Ne?
Ehe. Bak oldu. Lan Nilo!
Lan bebek.
<laughs>
Bana bebek.
Kim oynuyorum?
Bana hiç vermedin.
Uyandı.
No.
Kırdı. Kırdı. Ne kırıyor lan o?
Helikopter geliyor arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar dün akşam biz AVM'de üstüne diye bir AVM oradan gelirken bomba patlatmışlardı.
Ha. Squid Game şekeri vardı.
Başka ülke atmıştı galiba.
Kara Squid Game şekeri vardı.
Ben galiba başka bir ülke atmıştı. Bombayı değil mi?
He.
Ama hiçbir şey olmamıştı. Sağlam yapmışlardı binayı.
Abi.
Bir şey olmamıştı ama azıcık yaralı varmış galiba.
Dün akşam bomba patladı biliyorsunuz değil mi? Bazıları duymuş olabilir.
İzmit'te hangi sokakta? Ya aşağıdaki bebek korktu abi.
Em, nerede biliyor musun? Bu sokak neredeydi? Sokağın adını unuttum lan.
İzmit'te bir yer.
Sokağın adı şey Arzu Sokak.
Ayrı sokakta bomba patlattılar akşam.
Hı.
Başka ülke bize bomba yolladı.
Hayır.
Ama çok çok gitti. Koku görünmüyordu. Ama
Lan lan.
gerçekten bize bir şey olmadı değil mi?
Evet.
Ama ben şimdi bir şeyler alacağım.
Şu an saldırmıyorlar galiba.
Şu an saldırmıyorlar.
Değil mi?
Ben ilk başta hava bombası zannettim ama bomba atmışlar.
Galiba bombaydı. Ve bu işten helikopterler geliyor bir yerlerden, değil mi?
Evet, köpek. He.
Kocaman geliyor.
Hayır, askeri alan var. Özür orada. Görmedin mi? Oh shit man. Cips döküldü. Olamaz. Buraya hemen süpürmemiz gerekiyor.
Ama helikopter geliyor, değil mi?
Cips döküldü.
Evet.
İçemezsin he. İçebilir misin? Oh shit man. Oh shit.
Geçelim şu anda.
Dökme bence. Aa! Lan.
<laughs> Tabii.
Yapmasana. Bir daha bu zaten var ya, anneyi severim ha.
Bu arada bazı ülkelere bomba atmak için de gidiyorlar. Değil mi?
Evet. Adam bir tane helikopter bomba gemisi.
O da Aslaniko'ya benziyordu, değil mi?
Aslaniko, evet.
Aslaniko'yu bilmiyorsanız YouTube'da aratın.
YouTube'da Aslaniko söyleyin. Aslaniko Bombarilo Krokodilo sevmiyor. Figo Türk.
Kaloveci kalakuku.
Arkadaşlar bir şey yapıyordum da o yüzden. Bu ne oğlum, ne gidiyorsun?
Şimdi oyunu izleyelim neymiş ama bir bok bile kazanmamış. Sadece oyunu şarkı. Oyun da zaten bedava.
Arkadaşlar ben bu videoyu burada kesiyorum.
Evet arkadaşlar, bomba patlatmışlar diyor.
Evet, çünkü bomba patlatmışlar.
<laughs>
Tamam arkadaşlar.
Bay bay.
Part 2'si geliyor. Bye.